Selamlar millet, nasılsınız? Bugün Lords Mobile'da üs savaşındayız. Yeni krallıktayız. iki yüz elli ikinci krallığa göçtük. dört yüz elli yediden ayrıldık. Oraya artık Titan kaleler gelmeye başlamıştı. Burada yeni göçtük. Üs ve e, hisarlara oynayacağız. Bizi ne bekliyor bilmiyoruz. Hadi başlayalım.
We have some form of control.
Hisarlara sola gireceğiz. Ardından hemen doldurmaya başlayacağız. Bir kişi geliyor. Hemen ben dolduracağım.
Most people can't even decide what color to wear or which burger.
Ee, yetişemedik. Solo girdiler.
Matter, man. It's an illusion.
Ama tutmayı başardık. Tüm hisarları dolduracağız. Ben size sadece aksiyon olan yerleri izleteceğim. Boş olan yerleri keseceğim. Saldırı hisarlarının hepsini aldık. Normalde sağ hisarlarını almayacaktık, bırakacaktık ama Ayhisar'a da bir gittik. Şu an Q P loncası içtima başlattı bize. Ayhisar'ı dolduruyoruz. Bakalım ne olacak. Üstü de başka bir Türk loncası istedi. Dedik biz, dediler ki biz tutarız. Biz de tamam dedik. Okey verdik. Bakalım göreceğiz savaşta neler olacak. Tekrar aynı lonca geldi. Şu anda Parlak Hisar'a içtima başlattılar. Ayhisar'a da hala giremediler. Bekliyoruz. İki hisarı da dolduracağız. Fulllemeye çalışacağız. Hisarı fullledik. Şu an içeride üç nokta sekiz asker var. Parlak Hisar'ın içtimasını kapattılar. Şu anda bu içtimanın da süresi doldu ve evet, dağıttılar. Girmeyi başaramadılar. Gökhisar'a da içtimayı başlattık. otuz saniye sonra gireceğiz. E, T G loncasına dağıtmazlarsa vuracağız. Şöyle de bir durum var. Biz on beş dakikadır şu an savaştayız. Siz şu an iki veya üç dakikasını izlemişsinizdir. İtalyan loncası bu krallıkta çok. Rus loncası da var. Ee, sürekli loncalardan çıkıp bir loncada birleşiyorlar. Onu gördük. Galiba geleceklerdir bize. Şu an e, spam yapmaya da başladık. Gökhisar'a vuracağız. Gökhisar yola çıktı. O büyük ihtimal dağıtacaktır. Fakat donmuş Hisar'a R F loncası içtima başlattı. Kaptanları ne durumda bilmiyoruz. Dediğim gibi yeni göçtük. Kaptanlar nasıl hiç bilmiyoruz. Şu an R F loncası içtima topluyor. Donmuş Hisar'a vuracaklar.
Autonomy is an illusion.
R F loncasının yaklaşık yirmi yedi saniyesi kaldı. D N A loncası da bir içtima başlatmış. on dakikalık bir içtima başlatmış. Bunlar asker toplayamayacağı için sürekli başka loncalardan kişi topluyorlar. Göreceğiz bakalım neler olacak. İçtimaları yola çıktı. Biz, e, ne geldiğini tahmin etmeye çalıştık. Burada süvari geldiğini gördük. O yüzden içeriye birazcık menzilli doldurduk. Biraz daha menzilli fazla doldurduk. Büyük ihtimal çakılacaktır. R F loncası bir on dakikalık içtima başlattı tekrardan. Bir önceki saldırıda Hisar'da askerim olmadığı için raporu göremedim. Fakat iki nokta yedi tek tip askerle gelmiş. Çift gelirlerse eğer tutamayabiliriz. otuz dakikası kaldı hisarların ama tek gelirlerse geldikleri asker tipine göre hisarı doldurabiliriz. otuz dakika sonra da hisarlar kapanacak. Tutabilirsek eğer. Spamlar başladı. D N A loncası da birazdan yola çıkacak. Yola çıktı. Spamdan dolayı ne geldiğini göremezsek eğer, formda tutmazsa bu D N A'daki arkadaşa, e, hisarı kaptırabiliriz. Göreceğiz. Ne geldiğini de bakıyoruz. Sanırım dağıttık. Evet. Büyük ihtimal tutamayacaktık. Kaptanımız dağıttı. Olsun. Tekrar biz vururuz. Tekrar alırız. R F loncası parlak hisara geldi. Buraya içtima başlattı. Ee, D N A loncasına vurmadı donmuş hisarda. Galiba müttefikler diye düşünüyorum. Biz gerçi donmuş hisarı sola tekrar aldık ama oraya içtima başlatmadı. Parlağa geldi. Bakalım burada ne olacak? Şu an toplamaya çalışıyorlar asker. Evet, üç saldırı hisarı da içtima başlatıldı. V N sekiz de artık aramıza katıldı. Hoş geldin diyoruz buna da. Hangisini tutabiliriz bilmiyorum. üç içtima var. üç hisarı da doldurduk. Ee, Yıldız Hisar hariç beş hisar da bizde. Evet, beş hisar bizde. Ee, bakacağız. İnşallah tutabiliriz. Tutamazsak eğer biz tekrar açıp vuracağız. R F loncası bayağı asker topladı gibi. Şu an spam'a başladılar. Birazdan girecekler. Bu kadar spamı eğer, e, göremezsek geldiğini tutamayabiliriz. Kaptanımıza bağlı. İçtima süresini on saniye kaldı vurmasına.
Can't even decide what color to wear or which burger to eat. One matter, man.
Menzilli set giymiş. Büyük ihtimal menzilli geliyor o zaman. Kaptanımız gördüyse eğer piyade ve patladık. Olmadı bu. Menzilli vurmuş. Raporumuza da bakalım.
O dört milyon askerle gelmiş piyade V form. Biz de piyade karede durmuşuz. Yoldaşlarına bakılırsa menzili tek tip gelmiş. Biz de mix durduğumuz için evet yüz yetmiş yedi K'da T beş menzilisi var. üç bin sekiz yüzde T dört menzili var. Tek tip gelmiş, piyadelerimiz dayanamamış. V N sekizin içtima süresi dolmuş. Donmuş Hisar'a vuracak. Bora Hisarı'nda yirmi saniyesi kalmış. Aynı anda girerlerse kaptanımız ikisini de kontrol edemeyebilir. Çünkü aynı kişi kontrol ediyor. Büyük ihtimal donmuşu bozabilir. on dört saniye kaldı ve bunların evet yola çıktı. Donmuş Hisar'ı tutabilecek miyiz acaba? Şu an setini menzilli giydi. Çakılacak mı? Çakıldı. Çok güzel oldu. Donmuşa ikinci sefer çakılanlar oldu. Bu menzilli sete çakıldık. Bora Hisar'a da çakılırlarsa eğer çok iyi olacak. Raporları da birazdan inceleyeceğiz. Arkadaşlar o kadar çok spam yapıyorlar ki Donmuş Hisar'ın raporunu ararken Bora Hisar'a vurdular. Bora Hisar'a da çakıldılar. Çok çok güzel oldu. Donmuş Hisar'ın raporunu bilmiyorum nerede. Ama Bora Hisar'ın raporu böyle. üç buçuk gelmişler. Ee, tek tip gelmiş olabilirler. Donmuş Hisar'ın raporunu bulursam göstereceğim videoda. Bayağı iyi. İki Hisar'ı da tuttuk. Parlağa verdik ama parlağa da tutarız. İyi vururuz, alırız. Bora Hisar'a üç içtima birden baş ikiye düştü. Ee, galiba Bora Hisar'ı yediremediler kendilerine. Eğer çift açılırsa üç dakika, evet üçüncü içtima da tekrar açıldı. Birisi üç dakikaya, birisi dört, birisi sekiz dakikaya girecek. Tek tek girerse ve askeri seri olarak doldurursak tutabiliriz. Ee, evet Bora Hisar'a dördüncü içtimada açılmış olabilir. Evet, yok, Donmuş Hisar'ı açmış birisi. üç, üç Bora'da bir Donmuş'ta var. Tutabi, tutamayabiliriz bu kadar içtimayı. Çünkü seri olarak dolduramayabiliriz. Çünkü reviller dolacaktır. Ama dağıtırız. Biri girdiği zaman biz tekrar alırız. Bunların galiba dördü de aynı müttefik olabilirler. Bilmiyorum. Ya da biz yeni geldiğimiz için bize karşı bir hoş geldin diyebilirler. Ama göreceğiz. Her şey en son da belli olacak. Şu an Bora Hisar'a tekrar bir içtima geldi. Parlak Hisar alan Milk R F loncası sütü olanı <laughs> geliyor tekrardan. Bu yine herhalde büyük ihtimal menzili tek tip gelecek. Bizim içeride piyademiz az. Umarım gelmez. Ee, şu an birazdan girecekler. Menzilli set giymiş. Büyük ihtimal menzilli geliyor. Biz piyade duracağız ama alamayabiliriz. dört milyon askeri var çünkü. dört milyon kapasiteyi içeride de sekiz yüz k falan piyademiz olabilir. Alamayabiliriz ve patladık. Görüldüğü gibi olsun, biz tekrar <laughs> vurur alırız diye düşünüyorum. Bayağı da iyi vurmuş.
Dediğim gibi tek tip menzili gelmiş. Bizim içeride yedi yüz elli yedi K T dört, elli iki K T beş piyademiz varmış. Sağlık olsun, biz tekrar alırız. Donmuş Hisar'a birazdan V N sekiz içtima başlat-, başlatacak fakat, e, Donmuş Hisar'da az askerimiz olduğu için dağıtacağızdır, savunmayacağız. Çıktı da yirmi saniye sonra girecek ama dağıtacağız. Şu an bu sütü olan Milk R F loncasındaki parlak Hisar'a birazdan içtimasını yola çıkartacak. Revirlerimiz dolu olduğu için burayı da tutmayacağız. Burayı da dağıtacağız. Şu an yola çıktı. Üçüncü içtimamız hala üzerimizde. Ayhisar'a da içtima açtılar.
What color to wear or
Sıfırlasınlar. Biz birazdan kendimizi toplayacağız. Tek tek vuracağız. Tek yine savunmaya çalışacağız. Ayhisar'a da birazdan vuracaklar. Yine D N A loncası Ayhisar'a bile artık gözüne diktiler. Ayhisar'a birazdan içtimasını yola çıkardı. Halı bastılar. Suvari geliyor. Ve patladık.
autonomy is
Raporu inceleyelim. Piyade karede üç bin üç yüz gelmiş. Suvari gelmiş. Biz mix'te tutamamışız bu kadar askerle, neden tutamadığımızı bilmiyorum. Yani kafa kafaya denk aslında ama tek tipi tutamamışız. Tuhaf.
autonomy is an illusion.
Evet, bir on dakikalık bir revir çıkarma işlemimiz oldu. Revirleri çıkardık. Tek tek yine, e, hisarları almaya başladık. Şu an yeni bir lonca daha aramıza katıldı. Bir loncası. Ee, bunlar da bize sürekli içtima açıyorlar. Bilmiyorum. Bize karşı bir düşmanlıkları var. Ama hiç fark etmez. Hepiniz değil topunuz gelin. Biz tek, siz hepiniz diyoruz. Ve biz bu hisarları ve üssü alacağız. Buna inanıyoruz. Biz bu hisarları alacağız. Yeni göçtük. Bankamız pek aktif değil. Fakat çantaları tamamen bitireceğiz. Yine de bu hisarları alacağız. Ee, şu an üstte de ayrı bir savaş dönüyor. Şu an kaptana, bu süt olanı içtima açmışlar. Ee, C M loncası eğer üssü terk ederse biz gideceğiz. O yaktı. O milk olanı, R F'deki milk olanı yaktığı, buradan tebrik ediyorum. Shocking T C. Bu arkadaşımız C M loncasındaki Türk. Buradan tebrik ediyorum. Bayağı iyi yaktı.
We like to think we have some
Maşallah piyade seti de iki tane mitik kupası var.
binary choices and voicing our equal.
Ice Milk menzilli savunmuş. Piyade vurmuş sanırsam. Ama gay-, gayet iyi. Buradan tekrar tebrik ediyorum.
Does it matter, man? Autonomy is an illusion.
Şu an yaklaşık on on beş dakikadır üzerimizde içtima yok. Kimse gelmiyor. Galiba vazgeçtiler. Gün gelsin ki evet. Şom ağzımızı açmayalım. Ki bir iki içtima açıldı.
Autonomy is an illusion.
Bora Hisar'la Donmuş Hisar. Evet. Bir kişi daha içtima açtı. Üzerimizde iki donmuş, iki Bora, bir donmuş içtima var. Hayırlısı diyelim. Tekrar kaybederiz, tekrar alırız.
Autonomy is
Ama bu hisarları geri vermeyeceğiz. D N A'dan Bora Hisar'a içtima çıktı. Burayı tutmayacağız. Burayı dağıtacağız. Şu an donmuş hisar üzerinde yoğunlaştık. Orayı tutacağız.
Donmuş hisar üzerinde altı dakikalık bir içtima var. Donmuş hisar yedi dakikada kapanacak. Parlak hisarı da kapattık. Bu içtimayı tutarsak donmuşta kapatacağız ve iki hisarı kapatmış olacağız. Dediğimiz gibi biz bu hisarları alacağız. Almaya geldik. Vazgeçmiyoruz. Kışladaki askerlerimizin sonuna, çantamızdaki kaynağın son damlasına kadar savaşacağız. Spam'a başladılar. İnşallah kaptanımız ne geldiğini görür. Kaptan değişikliği yaptılar. Bu arkadaş T S O'dan geldi. Ee, galiba saldırısı diğerlerine göre yüksek. Kudreti az. Ama herhalde galiba daha iyi diye düşünüyoruz. Şu an saldırıyorlar. Eğer tutabilirsek bu donmuş hisarı da kapatıyoruz. on saniye sonra girecekler. Ne geldiğini bilmiyoruz şu an. Hala menzilli, e, sefer hızı itemi var. Piyadeye döndü. Umarım suvardayız ve patladı. Gerçekten yani şu an size Discord'daki sesleri aktarabilsem. E, yani şu an şenlik var Discord'da, öyle söyleyebilirim. Patladı.
What's it matter, man?
Donmuş hisarı da kapattık. Bir dakika sonra kapanacak. Buradan buraya geçeceğiz. Yani yine alamadılar. Yine bizde kaldı. Bu çok güzel savunduk. Birazdan da raporu inceleyeceğiz. Yani şu an Discord'un seslerini duysanız gerçekten şenlik var. Raporumuzu inceleyelim. Ters formandayız. Tabi piyade gelmiş ama menzilli V'de üç nokta bir gelmiş. Neden? Herhalde ya asker toplayamadılar ya da kapasitesi bu kadar. Piyade gelmiş. E, Bonapettisi var. E, tavşanı var. Gerçekten bizden iyi duruyor ama biz kazandık. Biz iyiyiz. Bunu da hiç çekinmeden, gocunmadan söylerim yani biz iyiyiz. İki hisarı kapattık. Bora'ya da gidiyoruz. Birazdan gideceğiz. Bora'yı da kapatırsak üste gideceğiz. Donmuş Hisar'dan Bora Hisar'a geldik. Fakat ben video almayı unutmuşum. E, mazur görün, saat öğlen beşten beri savaşıyoruz. Saat şu an akşam, akşam dokuz buçuk. Yani konuşamıyorum bile, o derecede yorulduk. Zaten bir, pek de bir şey kaçırmadınız. Bora Hisar'da e, savaşmadılar. beş dakika sonra da kapanacak. E, buradan üste geçeceğiz. Bize bıraktılar Bora Hisar'ı. Neden bilmiyorum. E, üste geçeceğiz. Üstü de alabilirsek çok güzel. Yani pastanın üzerindeki şeyleri koymuş olacağız. Umarım alabiliriz. Birazdan da Bora Hisar kapanacak. Bora Hisar'ı kapattık. Şimdi üste gideceğiz. Bir stratejimiz var. Kafalarını karıştırmak için ne kadar tutar bilmiyorum. E, belirlediğimiz kalelere içtima başlatacağız. Ondan sonra üste içtima başlatacağız. E, ne kadar tutarsa artık e, üstü tutan kaptan Friends T S O'dan bayağı iyi bir kaptan.
Enforcing our equally
E, paralı yoldaşları vesaire var. O şu an bizde yok. Bizim kaptanımızda yok.
autonomy.
Tutabilirsek, alabilirsek alacağız. Yakabilirsek yakacağız artık ne kadar olursa. Ama hisarları aldık. Hedefimiz hisarlardı.
Şu an içtimalar açıldı. dört içtima açık. Birisi üsse, üçü de e, belirlediğimiz kişilere, belirlediğimiz kalelere açık. Bunlar kafa karıştırmaktı. Umarım tutabiliriz. E, mix gideceğiz üsse. Üstte de mix var. E, biz üsse girdiğimizde hisarlarda gördüğümüz kadarıyla bu Friends S L D basıyor. Biz basmıyoruz S L D. E, bunun için yanına gideceğiz. Yanına gittiğimizde gözlemci alacağız. Rapor almaya çalışacağız. En azından rapor alırsak e, bunu sıfırlayabiliriz diye düşünüyoruz. Bakalım. Spamlara başlandı. İçtimamız yolda. Friends'in yanında da iki arkadaşımız var. Gözlem almaya, raporunu almaya çalışıyorlar. Yani şu ekran çok hoş. Her taraf masmavi. Gerçekten biz çok çok eğlendik. yirmi dört dakika sonra da hisar e, üst kapanacak. Vurduk. E, menzilliye piyade ve ters forman, ter, ters formasyonda yakalanmışız. E, bayağı iyi. Yani bizi savunmuş. Ha, dediğim gibi kaptanı bizden iyi. Kaptan farkı var. Ama biz e, hisar üst kapanana kadar vurmayı deneyeceğiz. Üssü bozdu. Dağıttı üssü. Sanırım asker toplayamadı.
People can't even decide where.
E, saat on buçuk. Öğlen beşten beri savaşıyoruz. Biz de şu an dolduracağız üssü. E, tutabilir miyiz veya tekrar toplanıp gelirler mi bilmiyoruz. Ama biz yine üst kapanana kadar dediğimiz gibi vuracağız. Savunmaya devam edeceğiz. Bakalım. Ee, bu T S O loncası toplanıp geri geldi. İçtimalarını yola çıkardılar. Spam yapmıyorlar. Dediğim gibi kaptan farkı var. Ee, bunu alabilir, tutamayabiliriz. Gördüğünüz gibi yandık. Üssü aldılar. dört milyon askerle gelmiş. Biz üç nokta dokuz varmışız. Bayağı iyi vurmuş. Mix gelmiş. Bizim piyademiz yokmuş. Menzilli, menzilli ağırlıklıymışız. Ee, aldı. Biz de üst kapanana kadar vuracağız. Ee, söylemiş miydim bilmiyorum. Bu adamın raporunu aldık. Galiba iki x veya üç x kullanmış. on üç milyon kadar askeri var. Buna bir, e, bir gece gideceğiz. Buna bir gece gideceğiz. Sağlık olsun. Tek tek vuracağız yine. Tekrar tekrar vuracağız bu üsse.
Spam sayımız az olduğu için sanırım görmüş. Ters formasyonda yakalanmışız. Bayağı kaybımız var.
Making our constant binary choices.
Tek tip süvari gittik. Adam menzilli de durdu.
Shallow loudly or
Ee, doğal olarak. Bayağı kaybımız var yine burada.
to wear.
Tekrar açacağız. Tekrar vuracağız.
Does it matter, man?
Mix gidiyoruz. İçtimamız yola çıktı. Halı... Evet. Üst kapandı. Ee, aslında halıları hesaplamıştık. Galiba <laughs> halılar basılmadı. Bilmiyorum. Son saniye girecektik. Ee, bunu girseydik alabilirdik ya da kafe kafe yine kaybedebilirdik. Sağlık olsun. Ee, üssü alamadık fakat hisarları aldık. Hedefimiz hisarlardı. Üssü diğer Türk loncasına bırakacaktık. Her neyse <laughs> ağlamaya gerek yok. Ee, tebrik ederim.
Autonomy isn't.
Ee, biz çok eğlendik savaşta. Gerçekten çok çok eğlendik. Discord seslerini de buraya aktarabilseydim gerçekten çok siz de çok eğlenirdiniz. Ama inanıyorum biz burada savaşırken eğlendik. Siz de izlerken eğlenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.